Valla beni havada vuracak galiba, bilmiyorum.
Oo.
Dönüyor lan biri. Biri döndü bak. 3 görüyorum.
İkisi geliyor ama.
3 3.
Benim bu kampanta adam var mı beyler?
Yok galiba.
Sanırım yok. Markım atladı benim.
Burada tuğla helal.
Helal lan.
Varmış tabii ki. Yo, yolda gelen mi oldu?
Yok, ben arabada giden adamı vurdum. Uuu, çok fena vurdum.
Ben yorulmuşum ya.
Biri hala tuğlada.
Şeye şu şuraya araba girdi. Markladım.
Ben yorulmuşum bambam ya.
Arkadaşını aldı gidiyor. Bu iki gitti. Orada biri mi var? Var mı yani ya da?
Burada var adam.
3 numarada bir kişi vardı.
Biri tuğlada. Çıkmış olabilir şu an ama. En son tuğladaydı.
Tamam. Bu işte bir yanlışlık var.
İki takım olamaz mı yani? Senin oradaki bu farklı, bizim buradaki farklı.
İsterseniz oynayalım.
Ama bakıyorum buradan oynuyor.
Ben bakınıyorum da gözükmüyorlar. Ha, tuğlada hala. Ne yapıyorsun lan?
Hangi tuğla solsa? İki tuğla var. Üç tuğla varmış.
Tuğlada da tuğlanın neresinde bilmiyorum.
Bir tane en sağımda var.
Duydum sadece.
Mark atıyorum. Attım mark. 3 numara.
Tuğlanın üstünden piklerse vururum.
Ben de X'e bastım geliyorum.
Cam kırıldı sağdan.
Ha, kaçıyor lan. İşaretim de yolda. Öldü.
Dark.
Buydu muhtemelen.
Bu o zaman bunun arkadaşı bana daha da yakındır ha.
Aa.
Aynen.
O. Ona yakın olan hareket bak.
Niye zıplıyor bu aptal çar ya?
Pola sesin gelmiyor konuşuyorsan.
Mavi evin içinde mi?
Evet, mavinin içinde. Canı bir.
Neresinde? Ha gördüm, kaçtı. Arka odasına kaçtı.
Karşıya koşabilir miyim? Koştum karşıya.
Araba sesi duyuyorum.
Karşıda kırıklı biri.
Buradaki tek.
Dışarı çıktı.
Karşıdakine ne oldu?
Arkandayım Pola.
Sağımda.
Lan bitiyor mu?
Bitmeyeceğim de.
Lan.
Ya sen biteceksin diye şey yaptım da HS'ye de adam içeri kaçtı. Kapıyı kapattı. Üst kata çıktı.
Uzaktaki nak.
Buradaki üst kata çıktı.
Headshot'lı.
Öyle.
Karşı taraf bitmez diye açıldım da. Karşısı vurdu galiba. Ay pardon.
Pola kaldırmam lan. Geç lan içeri. Yürü git. Şerefsiz.
8x var burada.
Neyse.
8x alabilirim ya.
8x mi var?
Alacaksan al.
Tamam. Yo, bende 4 var.
Tam bende de 4 var, al sen.
Sen al sen al. Ben bulurum. Aa, herif buradaymış. Ben senin yanında sanıyordum bu.
Görürseniz SLR alabilirim.
Oğlum yaklaşık bir 6 tane falan arabamız var herhalde. Burada mini var. 4x lazım mı birine? Buraya biri girmiş daha. Dog araban var mı?
Hiç bakmadım, bilmiyorum. Yok muhtemelen geliyorum.
Geliyorum ben de.
Tamam bunu size bıraktım, ben koşuyorum.
Ben böyle sürüyorum ha dümdüz.
Okey. Geleceğim. Şuradan bir.
3'te motor var, isterseniz alabilirsiniz.
Onu biz alalım bence.
Biz mi alalım? Okey.
Allahu Ekber. <laughs>
Ne oldu lan?
Mikrofon kapalı değil ya. Bambaki'ye sövmemek için mikrofonu şey konuşmuyordum. Ondan konuşmadım.
Size mi sıkıyor?
Yo. Motor almaya döndük.
Leon'un içinden geçilir mi ya? Şöyle yapabiliriz aslında. Şöyle daha güzel. PK'da da hala fight var. Bir SKS'nin oradan geldi. Tepesine mi çıksak lan? Biraz kill için diyeceğim de çok uzak attı ya.
Yoldan bana sıkıyorlar.
Benim niye canım indi? Benim canım hep böyle miydi? Böyleydi o.
<laughs> Helal lan. Allah burada biraz kaya varmış. Biraz ama.
<laughs> İzliyordum.
Burada bir motor daha var. İsterseniz.
Buradan minibüs geçiyor karşıdan. Ha, şu şey dolu. İşaretim dolu. 4 kişiler.
Şurası boş sanırsam.
Gibi. Evet gidiyorum. Allah ne oluyor lan?
Benim buradan sıkıyor lan size. Koşuyorum herife.
Çok az canı var onun.
Cam basıyorum ben.
Sizi bilmiyor. Öldürdünüz onu. Aa solda yiyor. Nasıl çıktı? Benim
Dörtler lan.
Sağıma doğru çıkıyor.
Flash attım.
Helal lan. <gasps> Ya loot'um yok. Loot bırakın, loot bırakın.
Oğlum az önce nefes aldım ya ben. Burada 8x var.
Alabilirim.
SKS var. SKS. DMR komp var. Dikey, açılı, cheekpad, 3x, M4. Kimsede extended yok ya. Kulübeye crash geldi şuradakine.
Adamlar sabit aslında 320'de.
Hangar bakayım. Alan geliyor.
Kulübenin solunda.
Motorları alalım. İki tane motorla gideriz aslında değil mi?
Toplam 3 motoruz. Bilmedim. Bam bam biz.
Aa 3 motor varmış. Ben de bir tane aldım.
Lan motorumu bırak. Mamba bineceğime ölürüm daha iyi. Gel buraya gel.
Aa neler duyuyor kulaklarım.
Lan ezdin beni. <laughs>
Ha ezdin mi?
Evet.
Yaparım ya öyle şeyler arada.
Salsana beni. Alaydın. Dur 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 dur.
Burada takılabiliriz aslında ya burada.
Önüm boş compound.
Geliyor. Lan. Ay.
Biri bir ES çaktı ama.
Aa.
Al al, kit var bende.
Şey extend var mı buralarda? Hiç yok ya. Niye davay?
Bana.
Bir şey diyeceğim. Ola sana sıktılar ama. Ha, varmış adam.
Adam var, adam var.
Ay bir iti kaldı.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Bunu hak ediyorsun ama ya. Abarttın.
Ya siktir git, kaldırma beni amına koyayım.
Kaldırmıyorum.
Ne oluyor lan? Lan kaldırsana.
Gidin siz kaldırın abi. Bokunu çıkarttı ya.
Motoru getir, motoru getir.
Dibinde motor.
O essene beni.
Yok yok.
Taşta biri. Ya bu kavga etmeyin durun.
Hayır, nakımı kaldırmıyor. Gidiyor loot'u alıyor. Ağzımı açmadım. Bir de geldi drop'u almaya çalışıyor.
Kapıyı blokluyorsun amına koyayım.
Kardeşim kapıyı mı? Sanki içeri giriyorsun amına koyayım. İçeriye sürünüyorum ben orada.
Tamam.
Arkadaşlar sakin olun. O ne lan?
Arkamızda. Gazdan geliyor.
Gelecek o. Koşuyor. Ne yapıyorsunuz lan? O! Safe'im. Gel gel ikinci düşüm çabuk gel çabuk gel çabuk gel. İkinci düşüm gaz öleceğim.
Gaz öleceksin de kurtarabilirsin daha.
Info var mı? Nerede tender?
Markım 300'de.
Tepede.
Şu an gördüm. Kayada.
Direkt koş, bir daha kaldır.
Koşuyor evet.
Yok yetişmez.
Geldin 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 bak buradayım. Al al şşt bamam bamam.
Koş. Oğlum dünyaları açığım lan.
Evet at.
Nasıl öldürmüyorlar beni ya?
Smoke at, smoke at.
Lan dog.
Nasıl yaşadın lan?
Öldü.
İkiler orada.
Önüne geçiyorum.
Bir daha var smoke içinde.
Oğlum bu dropta smoke ne?
Smoke. Evet, o drop'taki smoke ne?
Öldüler.
Boş. Hepsi öldü mü oranın? Güzel.
Aha. 3 kişi koşuyor 25 tepeye.
Hı, gördüm.
Orada varsa bana extended falan alsana. Compound açılıyor burada.
Markım evde iki kişiler. Şimdi HS attım.
Hiç atlı. Helal.
Evde kaç kişi var?
En az iki.
Toplam 3.
Aşağı atladı lan. Helal.
Arka hill'den koşuyor. Compound'un hizasından eve koşuyor.
Evet gördüm.
Kayada.
Bir tanesi evin içinde. Alt kata indi şu an. 3 numara.
Dikkat et.
Oo.
Şu anki üçüme kaldırmaya gitti.
Ben öldüm.
Smoke.
Yok.
Ben malım.
Şey yapayım mı? Ev tepeye çıktı ya, eve gireyim mi arkalarına şuraya?
Nereye?
Tepe sıkıyor ya.
Bir yükseldi. Bire girebilirim aslında. Siz de benim olduğum yere girseniz güzel olabilir.
Evdekini kaldırıyor. Mert.
Bir tanesi kaydan sıkıyor 350.
Kayadaki smoke attı ya. Nereden sıkıyor bu ya?
Beyaz iki katlı.
Ha iki katlıdan mı? Tamam mı? Görmedim ya. Koşuyor uzaktan.
Gördüm onu da.
Benim burası 3 kişi.
Senin oraya gelelim. İstersen gel babam.
Geliyor.
Farklı açıdan keserseniz o sizin oradaki engebeden daha rahat görürsünüz muhtemelen. Bana göstermiyorlar artık. Ya da bana pushlayacaklar, ikisinden biri. Yok, size bakıyorlar, bana bakmıyorlar.
Yeter lan sen de bir düştün ya.
Bir nak var burada.
Tepenizde hemen nak.
İşaretledim nakı. Arkadaşı kayadan smoke attı. Sağda benim tarafımda arkadaşı.
Ay o kadar boş bir beleş harcadım ben ki mermiyi. Önüne doğru flash atıyorum. Dikkat et.
Değil mi?
Öldüler.
Susturucu var mı AR susturucu? Böyle fantezisine. Evdekiler.
Vurdun onu.
Ya gerçekten öyle bir pik mi attın ya?
3 ve 3 ben.
Hadi oğlum bir daha. Buraya gelecek bence.
Açılabileceğim bir yer var mı düzgün?
Maksimum kayaya gidersin ya bence. Orayı
Sanırım 3 numara var.
göremiyorum. Şu adam mı ya şu? Yok.
Beyaz iki kattan sıkıyor en sol pencere.
O piklemiyorlar, çıldıracağım.
No shop.
Biri ES'ydi evden.
Aa! 3 mermi.
Checksbus 100 bitlik desteğin için teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Adam hala pikliyor.
Aa, kapıya çarptı mermi ya andaki. Nak olacağım. Nak oldum.
Nak biri.
Ölebiliyorum. Uy, çok kötü oynadım, çok kötü oynadım.
Biri nakımı tuttu, diğeri mavi evde. Tutmamış herhalde henüz. Ne oldu anlamadım.
Bakalım da.
O adamın dördüncü nakiydi biliyor musun?
Ha, nakım bitti. Anladım.
Dördüncü nakiydi o.
2'ye 2 tamam. Biri mavi evdeydi.
Tamam.
Aga be, personal placement 5 oldu lanet olsun. Daha 6.
Tender sen oyuna başladığında direkt full SR'la mı doğuyorsun?
<laughs>
<laughs> Ben bulamıyorum şunu.
Genelde SR kullanıyorum.
Sağdaki çıktı, sola geçiyor. İkisi de ortada şu an işaretimde. Bir tık soldan vurdu beni.
Tamam.
Evin arkasına aldı. Sol evin. Aynen. Bak.
Bir tanesi arkasında oynuyor.
Okey.
Diğerini göremiyorum.
Onu ben de göremiyorum ya.
Sağlı olabilir mi? Yok.
Sanmıyorum, yok.
Birini galiba sağ koşarken gördüm kulübe.
En son en sağ kulübe mi?
Değil mi?
Yok.
Ziya.
Polo'dan gördüm. En sağım bir solu. Doğru görmüş.
Ay sıkıldım be.
Diğerini göremediğim için şeyler planlıyor gibi ama.
Geliyorlar bu circle'da.
Al sana Ziya.
Bir canı kaldı birinin.
İkisi de orada.
<laughs> Aynen kanka. Smoke yolunu yap.
Biri duvarda.
Vallahi iyi yolda.
Duvardaki nak Tender.
Tamam.
Tam ikisinin arasındaydı sanırım.
Aa, bir canı var.
Bir tanesinde bir canı var.
Tamam, son kişi zaten. Diğeri öyle.
Sola geçti. Markıma. Bir numaraya.
Ne dilendiler ya.
Yordu adamı. Alana gidecek Keko ya. Öldü.
Kafanız.
Helal kanka.